Bunu neden yaptın?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Herkes ne yaptığını elbette bilir.
Ama ne yapayım? İşte oyun yapmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor.
Artık bir daha yapmayacaksın. Benim çok sinirim bozuldu.
Bu arada bir şey diyeceğim. Senin kızın...
Kulaklarıma tıkıyorum. Seni duyamıyorum.
Allah.
Of, yine bir şey mi kırdınız?
Evet, bacağımı kırdım. Şaka şaka.
Tamam. Bu eşek çıkıldığında canım sıkıldı da usandım. Neyse hadi siz kursa yazdırmayacak mıydınız?
Ay evet, unutmuşum.
Söyle.
Merhaba.
Merhaba.
Şey, kızımı kursa yazdırabilir miyim?
Evet de. Ne zaman başlamak istersin Meryem?
Bir düşünün.
Pardon, Sude'ydi.
Evet. Meryem değil. Melisa, Melisa.
Melisa mı Sude mi? Sürekli sizin konuşmalarınızı duyuyorum. O kadar yüksek konuşuyorsunuz.
Melisa.
Melisa. Tamam. Adını, adını değiştirmişsin kızını.
Burada değil miydi? Sude.
Sude.
Sude. Hadi kızım.
How?
Tamam, kararımızı verdik.
Ne kararı?
Yarın başlamak istiyor benim kızım.
Tamam. Ben de zaten o gün ya. altı B sınıfına gidiyorsun.
altı B.
Jimnastik de öyle değil mi?
Ee, evet.
Şu formu doldurmanızı rica ederim.
Tabii ki.
Çık. <laughs> Ben öğretmen imzasını attım yani müdür imzası. Öğretmen de imzasını attı bugün.
Tamam.
Öğretmenim. Merhaba. Şuraya imzanı atar mısın? Çocuk senin kulağına kaydı olacak.
Aa,
Elbette. Tamam.
merhaba öğretmenim.
Merhaba kuzum, adın ne?
Ee, Sude.
Aferin Sude. Çok güzel bir kızsın. Böyle incecik olmayı sakın bırakma.
Her gün zaten spor yapıyorum. Spor yaparken de koşu yapıyorum.
Ama üzgünüm, bugün e, koşu yapacak zamanımız kalmayacak.
Yarın başlayacağım.
Çünkü saat ikide başlıyoruz biz öğrencilerimiz.
Yarın başlıyorum.
Öğrencilerimiz sabah saat ikide. Yeni öğrencilerimiz ama. Her zaman beş gün sonra bütün öğrenciler saat beşte geliyor okula.
Tamam.
Okulun açıldığı saat. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye. Görüşürüz ve bir sürü arkadaşım olacak. Hepsi de çok tatlı arkadaşlar ve yetenekli. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızım hadi senin sesini yapmam lazım.
Ay gece olmuş. Hadi ben uyuyorum. Hadi hapiş ha ha hapiş.
Kızım hadi geç kalıyoruz.
Ya kız gece oldu, gece gece. Gece mi başlıyorsun okula?
Hayır, öğlen olmak üzere.
Daha şimdi çıktınız kurstan.
Ya sabah oluyor.
Sabah oldu evet. Ha, hatta şu anda gece. Sabah olacak bir saat sonra. Ben bir saat teneffüs.
Saat ikide başlıyor bizimki.
Vay.
Ee, yeni öğrenciler sonra saat beşte.
İyiymiş. Hadi ben uyudum. Hapiş. Hmm.
Sen, sen de kızını yazdırdın mı? Öğretmen deli.
Yazdırmadım zaten o yüzden.
Aslında düzeliyor. Yani Melisa diye bir kız gelecekmiş.
İyiymiş.
Ay hadi saat iki oldu kızım hadi. Bir, iki, üç. Merhaba öğretmenim.
Merhaba.
Kızıma ya e, getirdim de buyurun.
Tamam tamam bir saniye soyunuyorum.
Tamam. Ben de gideyim. Bay bay.
Bana bir bakabilir misiniz? Çok güzel.
Pardon arkadaşlar.
Ne yaptın?
Şey yapmadım. Bir şey düştü. Neyse ne.
Ha, hanımefendi dur bir bakın çocuklara nasıl eğitim veriyorum. Biraz izleyiniz. Çocuk,
Hayır gerek yok, işim var. Ben de işe gidiyorum.
çocuklar şimdi şöyle yapıyoruz. Chica pus.
Tabii ki Çikapur.
Tamam. Sonra bunun adı da Filamus.
Filamus.
Bunun adı da Sindapu.
Filapu.
Sindapu.
Sindapu.
Bu da Çokoro.
Çokora.
Bunlar Semisya.
Semsiya.
Çocuklar bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ben de bari giyineyim.
Anne hadi eve gidelim. Ben çok yoruldum.
Hanımefendi, çıplak bir şekilde ders vermemi sevdiniz mi?
Hadi gidelim bir bir.
Cevap bile vermedi. Bunlar sihirli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.